Merhabalar, merhabalar, tekrardan merhabalar. Hoş geldiniz. Bugün farklı bir video çekelim istedik. Yanımda Mert var.
Merhabalar arkadaşlar, ben Dila'nın eşiyim. Biraz heyecanlıyım ama <laughs> affınıza sığınaraktan şimdiden özür diliyorum.
Yani aslında ne çekelim diye çok düşünmedik. İlk başlarda böyle biraz zorlanırız diye düşündük ama ilerleyen zamanlarda artık akışına göre planlarız diye düşündük yani.
Aynen. Biraz da heyecanlıyız.
Evet, yani şimdi size
Daha doğrusu ben heyecanlıyım. Eşim biraz 40 yıldır
Sunucuda heyecan yok da ben heyecanlıyım.
40 yıldır bu camianın içinde gibi hareketler yapıyor.
annemin evindeyiz. O yüzden arka planda da sevgili anneciğim var. Şimdi biz ne yapabiliriz, ne yapabiliriz diye konuştuk. Birbirimizi ne kadar iyi tanıyamadığımızı bir de YouTube camiasına gösterelim <laughs> istedik. Yani buradaki soruları okuyacağım. Büyük ihtimalle ikimiz de çok farklı cevaplar vereceğiz. Asla bilemeyeceğiz. Ama deneyelim şansımızı. Evet. Başlıyorum. Önce kim seni seviyorum dedi?
Ben dedim.
Her zaman erkeklere dedirtmeliyiz diye düşünüyorum kızlar.
Evet.
Birbirlerinin tuhaf alışkanlıkları var mı?
Benim yok. <laughs> Senin var mı?
Asla yok.
Senin de yok.
Tuhaf alışkanlık yok. Evet. İlk buluşmamız neredeydi?
İlk buluşmamız Bursa, evet hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun? Nerede?
Bursalılar bilir Setbaşı Köprüsü'nü. Setbaşı Irgan,
Irganlı Köprüsü. Irganlı Köprüsü'nde o zaman kafeler vardı. Şu an kapanmış büyük ihtimalle ama orada.
aynen. Irganlı Köprüsü'nün orada kütüphanenin arkasındaki kafelerde
Ne zamandır birlikteyiz?
ne zamandır? Sevgililik aşaması 2016.
Ne zaman sevgili olduğumuzu bu arada tarih olarak söyleyelim. 15 Temmuz 2016 darbe günü.
Aynen. Darbe günü.
Ama gerçekten darbeden önceydi.
Darbe olmamıştı.
Evet, darbe yoktu o zamanlar.
Yani 14 Temmuz 15 Temmuz'u bağlayan gece 12'den sonra teklif etmiştik o zaman.
Evet, o zaman. O zamanlar teklif etme vardı, şu anki gençler bilmezler.
Onun akşamı darbe oldu arkadaşlar. Güzel bir şeye vesile olduk.
Evet, çok güzel bir ilk gün yaşamıştık. Seni ne kızdırır? Beni genelde Mert kızdırır. Ama kendi çok eğlenir beni kızdırırken. Ben Mert'i kızdırmam.
Sen beni kızdırmazsın.
Evet.
<laughs> Kesin cevap verdi.
Kim daha kıskanç?
Tabii ki de ben.
Başka? Ya hayvan olsaydım hangisi olurdum gibi bir soru sormayacağım.
<laughs>
İlk tatil planımız neresiydi?
Fethiye Ölüdeniz.
Çok güzeldi değil mi?
Hı hı.
Bunları keseceğim tabii ya.
Tabii.
Tek aşamaları. Çizgi çizgi geliyor hatta. Güzel. Gayet doğal.
Çok zengin oldun. İlk yapacağın şey nedir? Çok zenginsin ama.
Köye ev yaparım. <laughs> Var ya hani video öyle.
Bu arada Mert'in köy aşkı asla tartışılmaz.
Video <laughs> var ya öyle aynı.
Büyük ihtimalle tekkeye gidip oradan bir video koyarız.
<laughs> Köye ev yapardım. Ama çok zenginsin diyor ya. İkinci katı dikerdim. Abi sen.
İlk işim neydi? İlk işim.
İlk işim Tofaş'taydı. Tofaş.
Hayır, ondan önce çalışıyordun galiba kafede.
Yani ıslak hamburgercide çalıştım.
Islak hamburger. Evet.
Geçici süre. Müşteri gelmediği için <laughs> dükkanı kapatmak zorunda kaldılar. Ve 2 ay sonra da beni <laughs> göndermiş oldular işte. Senin neresi? İşin?
Benim ilk iş yerim.
Şu an çalıştığın yer. <laughs>
Çalışmadım ben. Sadece üniversitede staj yaptım.
Tamam işte şu an çalıştığın yer.
Evet, şu an çalıştığım yer ilk iş yerim. İlk iş yerim kalp. Anne, var mı bize sormak istediğin bir şey?
Ben ne söyleyebilirim?
Bizi çok sevdiğinden bahsedebilirsin.
<laughs>
Birlikte çok eğleniyoruz bu arada. Yani eş olmanın dışında gerçekten en iyi arkadaşım diyebilirim. Bayağı gülüyoruz saatlerce ve bu hayatta dedikodu yapmayı en sevdiğim insan.
Ama insanlar için ne söylemeseydin iyiydi.
Olsun. En iyi arkadaşım.
En iyi arkadaşım
Birlikte zaman geçirmeyi en sevdiğim kişi, en iyi arkadaşım.
Mehmet Çakır, buradan selamlar iletirim.
Amcaoğullarımız var bizim. Büyük ihtimalle ileriki videolarda göreceksiniz bol bol sık sık.
Amcaoğullarımız. Aynen.
Mert'in amcaoğlu bu arada ama
Kendisi çocukluğumuzdan beri yanımdaydı. Allah razı olsun, şu anda hala yanımda. Destekçim.
bir de eşi var Merveciğim.
Ben de ona her türlü desteği, imkanı elimden geldiğince yardım etmeye sağlıyorum.
Canım. Evet, şimdilik bu kadar. En azından ufak da bir çift olarak tanışalım istedik sizinle. Bundan sonra ne yaparız asla bilmiyoruz.
Doğaçlama.
Doğaçlama büyük ihtimalle. Artık ne yapacağız bilmiyoruz ama öpüyorum.
Ha. Hoşça kalın.